Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kendi kanalımdan bahsedeceğim. Benim kanalımı biliyorsunuz, Ensar Furkan Sağır kanalı. Bu kanalda ben şimdiye kadar üç video attım daha. üç videoların birisi Bandicam nasıl indirilir, YouTube video nasıl atılır, bir de siyaset taklifleri yaptım. E, çok atma fırsatım olmuyor. Ödevlerden, okuldan, kurstan fazla atamıyorum video. Ama e, yaz tatiline girdiğimizde, e, başka şehirlere gittiğimizde mutlaka başka şehirlerin gittiğimiz şeylerin vloglarını atacağım. Bundan kaygınız olmasın. Eğer e, bilirseniz bir tane de e, oyun var. E, First Blood diye internet üzerinden oynanan bir oyun. Yakında o, o videolar da gelecek. Biraz zaman bulabilirsem daha çok video atacağım. E, ben yapacağım işleri e, siz e, size zevkle izletmeye çalışacağım. İnşallah çektiğim videoları beğenir ve bana destek verirsiniz. Eğer çektiğim videoları hoşunuza giderse ve abonelik çok olursa videoların daha fazlası gelecek. İleride işte e, First Blood değil sadece oynadığım oyunlar, işte Oyun Skor'dan, Wolf Time, böyle oyunlar atacağım. Eğer e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, bir de biz üç arkadaş diye bir kanal kurduk sınıf arkadaşlarımızla. E, üç arkadaşa işte böyle e, düello atacağız. Yarışma yapacağız. Üç arkadaşın bir tanesine abone olmak için e, YouTube'a Abdülkadir Ermeydan yazabilirsiniz. Öbür arkadaşımızın henüz kanalı yok, ona açacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler.